Selam, ne yaptınız? Ben bugün sizlere Halef serisinin birinci kitabı olan Düş kitabıyla geldim ve bunun hakkında konuşacağımız çok güzel, çok fazla şey var. O yüzden bu videoyu bir övdüm mü gömdüm mü videosu olarak değerlendirebilirsiniz ve güzel bir şekilde bence bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Çünkü gerçekten hak edecek bir kitap. Annesi ve babasını hiç tanımamış olan ve dedesini ailesi benimsemiş olan ve aslında gün gittikçe büyüyen küçük bir kızın hikayesini anlatıyor bu kitap. Fakat bu kızımız yıllar geçse de aslında bir yandan da eksik büyüyor. Yani bir yana hep çocuk kalıyor çünkü anne baba sevgisinden mahrum bırakılmış birisi ve bunun yerine para tabii ki de onun için alamıyor. Mihrinaz, yani baş karakterimiz, rüyalarında sürekli ama sürekli bir tane adamla el ele tutuştuğunu görüyor. Bir günse böyle rüyalarına giren adamı kanlı canlı karşısından gelirken görünce tabii ki de akıl sağlığından şüphelenmeye başlıyor. Ya aslında karakterimizi birazcık size tanıtmam gerek galiba. Çünkü Mihrinaz karakteri aslında birazcık böyle dedesinin de onu şımartmasıyla büyümüş. Büyük holdingler sahibi bu arada dedesi ve bu yüzden de şımarık bir kız her zaman. Ama bir yandan da başta da dediğim gibi bir yana hep eksik kalmış ve bu eksikliği, aile eksikliğini dedesi kapatmaya çalışsa da bazı yerlerde yetmemiş, bazı yerlerde hatta kızımızın eksikliğini parayla bile kapatmaya çalışmışlar. Bir gün dedesi, yani aile bildiği tek insan, tehlikeye giriyor ve sonrasında çok sevdiği, hatta neredeyse diğer torunlarını tamamen boş verip sadece onu sevdiği Mihrinaz'ı artık güvenli bir yere yollamak istiyor. Çünkü kendisi tehlikede. Aslında bırakmak zorunda kalıyor Mihrinaz'ı ve Mihrinaz dışarı çıktığında belki de hayatının aşkı olabilecek bir adamla tanışıyor. Dram ve romantik diyebiliriz bu kitap için. Bazı yerlerde komedi unsurları da vardı ama genel olarak kitap sizi gözyaşlarına boğabilecek kadar dram dram bir kitap. Ama romantik yanı da tabii ki çok ağır bastığı için ben bu kitaba dram ve romantik kitap kategorisi derdim. Okurken hüngür hüngür iki kez <laughs> ağladığımı da hesaba katarsak çok beğendiğimi ve etkilendiğimi de buradan çıkarabiliriz sanırım. Ben çok sevdim. Gerçekten ben çok çok sevdim ve Halef serisinin ikinci kitabını gerçekten şu an dört gözle bekliyorum. Size de eğer şu sıralar böyle ağlamaklı bir aşk romanı canınız çekiyorsa bu kitabı listenize eklemenizi öneririm. Bir de böyle sırlardır, işte bir şeylerdir, bayağı böyle merak unsurunu da sürekli elde tutan bir kitap. Uçağa bindiğimde sonun işte son 150 sayfasını uçakta okudum. Ya gerçekten kitabı açtım ve son sayfasını ne zaman kapattım farkına bile varmadım. Hani yolculuk bittiğinde gerçekten kitabı tam olarak bitirmiştim ve benim için çok değerli bir kitap oldu. Çünkü gerçekten böyle okuduğuma değdi. Gerçekten okuduğuma değdi. O yüzden sizlere de önermek istedim. Umarım bu güzel kitaba bir şans verirsiniz. Çünkü dediğim gibi vereceğiniz şansı sonuna kadar hak eden bir kitap. Bu videoyu sonuna kadar izleyip bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.